Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar ben sizinle hassasiyetimi paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar hemen spreyimi atayım arkadaşlar. Şimdi şöyle M dört dört x'im arkadaşlar. M dört altı x'im. üçü çekmeden hiç sekmiyor arkadaşlar. üçü çekmeden şimdi üçü çekince bakalım. Gibi normal arkadaşlar. Şöyle P S'e gidiyor hassasiyet. Net olabilirsiniz. Şimdi üç x dürbün. E işte arkadaşlar azıcık sekiyor, sekiyor. Şimdi yedi yüz altmış iki altı x spreye geldik. Hiç sekmiyor. Şimdi üç x'e geldik. Yani arkadaşlar. Şimdi dört x'te tamamdır arkadaşlar. Şimdi hassasiyetleri verme şeyine geçtik. Ben jiroskop kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar üçüncü şahıs dürbünsüz siz bakarsınız. Böyle. Şimdi özel ayarlar da böyle. Kamera hassasiyet, serbest bakış, bunları boş verin. Şimdi jiroskop açıkken ben böyleyim arkadaşlar. Arkadaşlar seviyorsunuz. Allah'a emanet kalın. Sizi çok çok öpüyorum. Bay bay.